Ben Hüseyin Çelik, dokuz dokuz bin dokuz yüz altmış dört İstanbul doğumluyum. İlk orta ve lise eğitimini İstanbul Gazi Osman Paşa'da şimdiki oturup doğup büyüdüğüm yerde tamamladım. Üniversite eğitimi alamadım. Daha sonra akabinde bin dokuz yüz seksen dört yılında askere gittim. Evli olarak askere gittim. Tezkere bitiminde bir hemşerim olan aynı zamanda bir asker arkadaşım vasıtasıyla tesadüfen tesbih işine girdim. Kendilerinin İstanbul Kapalı Çarşı'da dükkanları vardı, tesbih satış yerleri vardı. Aynı zamanda antikacıydılar. Kendi e, mesleğim okul tatillerinde e, torna tesbihe bilgilerim olduğu için bir isimlik yapmıştım, Masa isimli. Kendisi de kuyumcu olduğu için bunu yaldız yapması için e, Abdullah Öner arkadaşıma vermiştim. O da abisi gördükten sonra o isimliğin de ayaklarını cami minaresi şeklinde yapmıştı. Ee, daha sonra akabinde evci vardiyadan döndüğü zaman yapmış getirmiş. Abisi bir teklif yapmış. Bu arkadaş eli yatkın, tesbih yapar diye. E, tezkere bitiminde bin dokuz yüz seksen beş yılında kendileriyle yollarımız kesişti. O günden sonra işte tesbih işine başlamış olduk. Başladığımız zaman e, yanımızda kendilerinin de ustası olan, şu an hala şükürler olsun hayatta olan Zekai Şenyurt ustamın yanına gittik. Kendisi müthiş bir kuyumcu dehasıdır. Müthiş bir işleme sanatkarıdır. Onun yanında tesbihlere altın işleme yaparak başladım bin dokuz yüz seksen beş yılında. Akabinde e, o yıllarda bize Yusuf Özgen ustam rahmetli e, tesbihleri hazır halde bitmiş tesbih getiriyordu. Biz Yusuf Özgen ustamın yaptığı tesbihlere altın çakıyorduk. Daha sonra Yusuf Özgen ustam çok yoğun olduğu için, bize de acil tesbih lazım olduğu için tesbihleri yetiştiremiyordu bize. Bizler de dedik ki biz kendimiz yapmaya çalışalım. Çünkü e, ustaların çoğu atölyelerine kimseleri sokmazlar. Çocuklarına yetiştirmek isterler vesaire. Biz kendimiz yapmaya başladık seksen altı seksen yedi yıllarında ve bunu bir şekilde başardık. Yani başımızda bir usta yoktu. Kendimiz Abdullah Öner arkadaşımla beraber e, deneme yanılma yöntemiyle bunu bir şekilde başarmaya çalıştık. Çıraklık döneminde e, ilk Yusuf Özgen Ustam'ın yaptığı tespihlere bakarak bir şeyler yapmaya çalıştık veya işte geçmişten Osmanlı'dan kalan tespihlere bakarak zanaat yöntemiyle bir şeyler, yani onları taklit ederek bir şeyler e, yapmaya çalıştık.
Daha sonraları bu, bu şekilde geliştikten sonra müşterilerimizin talepleri daha farklı bir şekilde oldu. İlk yaptığımız tesbih, mesela benim ilk e, tornada çektiğim tesbih yüz sürü tesbihti. Deniz mercanı e, diye black coral dedikleri bir türdü. E, bundan tesbih yapmaya çalıştık. Tabii ki şimdi o günkü yaptığımız tesbihlerle şimdiki e, boyutlara baktığımız zaman aralarda dağlar kadar fark var. Yani o ilk yaptığım tesbihi şu anda satın almak isterdim. Yani e, ondaki hatalarımı şu an hiçbir müşterimin görmemesini isterdim. Tabii ki kendimizi geliştirdik zaman içerisinde. Hiçbir ustanız yok. E, bakarak bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Şu hataları şurada yapma diyecek başınızda bir bilir kişi yok. E, Abdullah Öner'le beraber bunları biz başarmaya çalıştık. O usta böyle yapmış, öyle yapmıştan ziyade onu öyle yaparken hangi bıçağı kullanmış, nasıl bir paso vermiş onu bilmiyorsunuz. Deneme yanılma yöntemiyle bir sürü imameler kırdık, bir sürü hatalar yaptık, deliklerinde hatalar yaptık. Şimdikilere baktığınız zaman şimdi sıfır beş matkaplarla çalışıyoruz ve sıfır beş beş elli millerle, çelik millerle çalışıyoruz ve hata yapmıyoruz. İlk yaptığımız tespihi e, asker arkadaşım, yani Abdullah Öner'in abisi Mustafa Öner patronumuzdu. Ona e, gösterdiğimizde ilk bir tespih için iyi demişti. Yani bizi motive etme açısından söylediğine eminim. İyi demişti. Tabii ki Yusuf Özgen'in veya Bünyamin Korucu'nun tespihleriyle kıyasladığınız zaman e, bizimkiler yanında hiçbir şey değildi. Yani şimdi benim de çıraklarım var. Onların yaptığı tespihlere baktığım zaman olmamıştı demiyorum yani. Olacak, daha da güzel olacak, şöyle olacak, böyle olacak diye motive etmeye çalışıyorum. Büyük bir ihtimalle bizim patronumuz da bizi o şekilde motive etmek için, hevesimizi kırmamak için daha güzel olacak. Bir sonraki daha şunu söylemişti bize. Bir önceki yaptığınız tesbihten bir sonraki yaptığınız tesbih aynıysa veya düşükse olduğunuz yerde sayıyorsunuz demektir. Ama bir önceki, bir sonraki yaptığınız tesbihin baktığınız zaman bir önceki tesbihi beğenmiyorsanız doğru yoldasınız demişti bize. Ben de çıraklarımı halen o yönde motive etmeye çalışıyorum.
İsmim Adnan Tolga Çelik. Hüseyin Çelik'in oğluyum. Benim zaten böyle incik boncuk işlere aşırı derecede merakım var. Ee, hırs var. Babamın yanına sürekli gidip geliyordum çocukluğumdan beri. Okul çıkışlarında gelip atölyede babama yardım ediyordum. Ondan sonra ciddi şekilde bir heves sardı. Heves sarınca yapmaya çalışmaya başladım. Bir takım şeyleri başardığımı gördüm. Babam da bunu onaylayınca daha fazla heves sardım.
Ondan sonra yapmaya çalışıyorum babam gibi. Babam bana çok değerli bir meslek bıraktı. Ee, sabır gerektiren bir meslek bıraktı. Günümüz gençlerine göz önünde bulundurduğumuz zaman e, sosyal medyada vesaire herkes bir değişik bir takım şeylerin peşinde. Bu mesleği genç bir insanın bilhassa yapması çok zor. Sabır isteyen bir meslek.
Adım Serdar Kalkan, Hüseyin Usta'nın tesbih kalfasıyım. Küçüklükten beri tespihe bir merakım vardı. Hala da devam etmekte aşırı bir şekilde. Bir tanıdığım vasıtasıyla ustamla tanıştım. Çok da memnunum tanıştığıma, iyi ki tanışmışım. Bana öğrettiği şeylerle sanatını daim etmeyi umuyorum. Okula gittim. Liseden bıraktım, lise terk. Hüseyin Usta çok güzel bir usta. Seviyorum ustamı. Bana göre ustaların kralı diyebilirim. Tespihin en ince ayrıntısına kadar saatlerce, hatta bazen günlerce, haftalarca düşünüyor. Nasıl yeni model yapabiliriz?
Hüseyin Usta çok değerli bir arkadaşımız, ustamız, komşumuz. Cana yakın iyi bir dosttur, iyi bir arkadaştır. Yaklaşık yirmi yıldır tanıyorum. El işçiliği onu çok güzeldir. Yaptığı işi çok iç, içten yapar. Ondan sonra tespihlere özene bözene keser, biçer. Hep kumpasla ölçer onu. Çok değerli bir ustamız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.